Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tatil için Gaziantep'e geldim, memleketime geldim ve ablamın mutfağındayım. Onun mutfağında yemek yapacağım sizler için bugün. Onlara yemeğimi bu akşam ben yapmak istedim. Ablamın da kanalı var. YouTube kanalı Benim Renkli Dünyam ismi arkadaşlar. Ziyaret etmek isterseniz memnun oluruz. Yemeğim tencerede olacak. Malzemelerim yeteri kadar patates, biraz ekmek içi yeteri kadar kullanacağız. Domates, acı, Antep biberi, karışık biberimiz var. Orta yağlı kıymamız var. Baharatlar, tuz, pul biber, karabiber ve salça, Antep salçası. Sıvı yağımız var ve bir yumurtamız var. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Köftemizi yoğurmakla başlıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimizi ilave ediyorum. Soğan, rendelenmiş soğan, bir yumurta, tuzumuzu ilave edelim. Pul biber ve karabiberimizi ilave ediyoruz. Ekmek içine ilave edelim. Ve iyice yoğuracağım arkadaşlar. Yarım saat dolapta bekleteceğim. Patateslerimiz kızardı. Köftelerimizin şeklini verdik arkadaşlar. Şimdi kızartıyoruz. Şimdi yemeğimizi tenceremize dizelim arkadaşlar. Şöyle güzelce tencerenin dibini kapatalım. Ve köftelerimizi üzerine dizelim. Sebzelerimizi de üzerine dizelim arkadaşlar. Biberlerimizi de dizelim arkadaşlar. Bizim biberler acı. Antep biberi acı yemeyenler tatlı kullanır. Şimdi sosunu hazırlayalım. Salçamız dolu dolu bir yemek kaşığı arkadaşlar. Antep salçası karışık. Acı tatlı karışık. Biraz karabiber Biraz da tuz alalım. Döktüm. Yeterli. Sosumuz hazır arkadaşlar. Salçamız eridi. Üzerine ilave ediyoruz. Ve ocağa alıyoruz. Arkadaşlar ocağa aldım ben yemeği. Kaynıyor şu anda. Yarım saat, 25 dakika veya yarım saat arasında pişecek. Piştiği zaman servisimizi yaparız. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. İzmir köfte tencerede. Harika oldu, inanın. Denemenizi tavsiye ederim. Pilav eşliğinde ve ayran, soğuk ayran eşliğinde. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.